Merhaba arkadaşlar, bugün size C#'te ilk kod yazımının konsol uygulamasını göstereceğim. Öncelikle bir proje oluşturalım. Dosyalara isim verirken Türkçe karakter kullanmıyoruz. Konsolda çalıştığımız için console writeline tırnak içerisine yazacağımız metni giriyoruz. Ekrana yazacağımız metinlerde Türkçe karakter kullanmamız zorundayız. Yazdığımız metnin ekranda okunabilmesi için console readline yazıyoruz. Çalışmamızı kaydediyoruz ve çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi ekranımıza C# öğreniyorum yazısını yazdırmış olduk.